Selamlar. Bitcoin'deki son fiyat hareketlerinin senaryolarımıza etkilerini bir senaryo iki ile başlayacak olursak burada gelen son yükseliş hareketi aslında bizim bu senaryo dahilinde beklediğimiz bir hareketti. Neden? Çünkü burada biz A, B, C ile kırmızı dördüncü dalgaya ulaşmayı planlıyorduk ve buradaki B dalgasının henüz bitmemiş olduğundan şüpheleniyorduk. Ve buradaki belirlediğimiz seviyelerde geçildi. Hatta şuradaki üst kısım bile çok milimetrik de olsa geçildi. Dolayısıyla buradaki yapı bir A B C yassı düzeltmeye evrilmiş oldu ve B dalgası şurada tamamlanıyor gibi görünüyor. Şu an için burada bu B dalgasının son ayağını oluşturan C dalgası bitti mi diye bakacak olursak burada bir, iki, üç, dördüncü dalgada da olabilir ee, ve buradan bir beşinci dalga da gelebilir ama genelde biz A dalgasının başlangıç seviyesini kırmayan bir B dalgası olduğunda yassı düzeltmelerde C dalgasının buradaki tepe seviyesini çok yukarı yönlü kırmasını da beklemeyiz. Dolayısıyla şu anda burada B dalgası tamamlanmış olabilir. Ancak yine de buranın bir beş dalgalı yapısının bitmediği ve buranın bir dördüncü dalga olma ihtimalini göz önünde bulundurmalıyız. Dolayısıyla buradaki muhtemel bir beş dalgalı yapıda dördüncü dalgadaysak da buradaki dördüncü dalganın üçüncü dalga seviyesinin sıfır altı yüz on sekiz seviyesi yani kırk bir bin sekiz yüz elli civarı aşağı yönlü kırılmaya başladığında bizim şüphelerimiz artacaktır. Evet, burası artık bir dördüncü dalga değil, buradaki B dalgası tamamlandı diyebileceğiz. Dolayısıyla burada şu an için kırk bir bin sekiz yüz elli sekiz seviyesini belirlememiz gerekir. Tabii ki buradaki kural ihlali bu seviye değil. Sonuçta buradaki birinci dalganın aşağı yönlü kırılması gerekiyor. Ee, ama şu an için burası mı birinci dalga, burası mı birinci dalga, bize yapı çok net bir dalga sayımı vermediği için ilk durak olarak gözlemlememiz gereken seviye kırk bir bin sekiz yüz elli. Ve şu anda da burada eğer B dalgası tamamlandıysa buradaki büyük yapıdaki C dalgasına başlayacağız demektir. Sonuçta biz burada A B C bu senaryo dahilinde daha doğrusu A B C zikzak bir düzeltme bekliyoruz ve bu zikzak düzeltmenin de B dalgası tamamlandığına göre burada beş dalgalı bir yapıyla C dalgası gelmesi gerekir. Bu şekliyle de bir dördüncü dalgayı oluşturmuş olacak. Bizim daha önce B dalgası olduğundan şüphelendiğimiz kısım artık B dalgası olmadığı için ve yeni B dalgamızın muhtemel noktası burası olduğu için de A ve C dalgalarının eşit olma durumunda geleceği seviyeyi tekrar belirlememiz gerekir. Ancak buradaki B dalgaları da birbirlerine çok yakın seviyeler olacağı için yeni B dalgası da buradaki seviyeyi bizim daha önceden belirlediğimiz C dalgası eşittir A seviyesi otuz sekiz bin dokuz yüzü çok etkileyecek bir değer ortaya çıkmayacaktır. Ve şu an için burada B dalgası şu tepe kısımda tamamlandıysa da fiyata şu an için baktığımızda bir, iki ve muhtemel üçüncü dalgasına gidiyor.
Burada beş dalgalı bir yapı gelemez mi? Yani gelebilir ama şu an için yolumuz epey uzun görünüyor. Daha sert düşüşlerin gelmesi gerekir. Ya da burada yine küçük bir beş dalgalı yapı yaparak bize burada birinci dalgayı, sonra iki, sonra üç, dört, beşi verebilir. Dolayısıyla şu anda buradaki yapının A B C mi yoksa bir iki üç mü olduğunu şu anda netlememiz çok mantıklı değil. Her zaman için zaten biz trend dönüşlerinde, yani bu tür lokal trend dönüşlerinde de beş dalgalı bir ilerleyiş, üç dalgalı bir düzeltme görmek isteriz. Bu iki yapıyı üst üste gördüğümüzde de buradaki muhtemel bir trend dönüşünden bahsetmeye başlayabiliriz. Tabii ki bu lokal bir düzeltme içerisindeki trend dönüşü. Dolayısıyla genel büyük trendin değiştiğinden söz etmemiz doğru olmayacaktır. Bu senaryo bazında burada gitmeyi planladığımız seviye otuz sekiz bin dokuz yüz civarı. Bir de diğer senaryomuza bakalım. Diğer senaryomuzda buradaki kırmızı üçe doğru gitmeye çalışıyorduk. Buradaki beyaz beş dalgalı yapıyla senaryo bir içinde buradaki A B C genişleyen yassı düzeltme bitti ve beyaz dördüncü dalga tamamlanmıştı ve beş dalgalı bir yapıyla ilerleyeceğiz diye düşünüyorduk. Burada da A B C'si tamamlanan bir birinci dalga bekledik. Çünkü beyaz dördüncü dalgadan beyaz beşinci dalgaya doğru beş dalgalı bir sonlanan diagonalle ulaşmayı planlıyorduk. Ve dolayısıyla da ilerleyen dalgalar üç dalgalı şekilde oluşacaktı. Ve burada da birinci dalgayı oluşturdu. Tabii ki buradaki ikinci dalga düzeltmesi beklediğimizden daha derin bir noktaya geri çekildi ama yine de buradaki birinci dalganın başladığı seviyeyi aşağı yönlü kırmadı fiyat. Dolayısıyla bu senaryoda aynen ihtimaller dahilinde değerlendirilmesi gereken bir senaryo olarak devam ediyor. Ve şu anda da bizim üçüncü dalgaya doğru bir çıkış halinde olmamız gerekir. Burada yine aynı şekilde beş dalgalı yapı bitti mi yoksa burası dördüncü dalga düzeltmesi mi? Onu henüz bilmiyoruz. Eğer buradaki beş dalgalı yapı bittiyse de burada bir A B C şeklinde fiyatın daha üst seviyelere doğru, özellikle de şu kısımdaki lokal tepe kısmını geçmesini bekleriz bu üçüncü dalga ile birlikte. Ki bize sonrasında bu yapının tamamı bittiğinde şöyle bir sonlanan diagonal verebilsin. Bunun için de bizim burada A B C şeklinde bir yapıya ihtiyacımız var. Yine aynı şekilde burası eğer A B C olacaksa ve şu anda burası B dalgasıysa da fiyatın buradaki A ve B dalgalarının oluşturduğu kanaldan aşağı yönlü dışarı çıkmaması gerekir. Ancak buradaki B dalgası henüz bitmemiş olabilir. Daha da aşağılara kayabilir. Burada dip noktası hangi nokta olacaksa olsun, eğer bu bir A B C olacaksa bu kanalın içerisinde ilerleyerek yukarı yönlü hareketine fiyatın devam etmesi gerekir. Burada eğer burası bir A dalgasıysa şu an muhtemelen gelen B dalgası düzeltmesi Buradaki sıfır seksen seviyesi yani kırk bir bin üç yüz otuz dört üç yüz otuz beş seviyesini aşağı yönde kırmamalı. Eğer kırarsa bu bir A B C zikzak yapı olmayacak demektir. Dolayısıyla buradaki kırk bir bin üç yüz otuz üç üç yüz otuz beş seviyesi bu senaryonun da iptal noktalarından bir tanesi olacaktır. Ancak örneğin şurası eğer B dalgası ise şu an bize fiyatın verdiği lokal dip burası ve burası bir A B C ise örneğinde yine her zamanki gibi A ve C dalgasının ilk etapta eşit olmasını bekleriz. Fiyatın yükselişindeki ilk durak olarak dikkat etmemiz gereken nokta kırk beş bin plus diyebileceğimiz kırk beş bin yüz yirmi altı seviyesi civarları olacaktır. Tabii ki buradaki C dalgasının uzaması bir iki yüz otuz altı, bir üç yüz seksen iki, bir altı yüz on sekize kadar da olabilir. Bununla ilgili herhangi bir kısıtlama yoktur. Burada tekrar söylüyorum, dikkat edilmesi gereken B noktası her noktada oluşacaksa buradaki A B C yapısının buradaki kanal içerisinde ilerlemesidir. Fiyatı bu şekilde takip ederek de buradaki yapının bozulup bozulmadığını ya da fiyatın şu andaki ilerleyiş kurgusunun senaryo bir mi yoksa senaryo iki mi olduğuna bu şekliyle de karar verebilirsiniz önümüzdeki süreç içerisinde. Şu an için Bitcoin hakkında anlatabileceklerim bu kadar. Kısa bir güncelleme olsun istedim. Her zaman söylediğim gibi soru ya da önerileriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.